Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz abi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün canavarların simülatörü var. Onu oynayacağız. Bu canavarlarla savaşıyoruz.
Abi ben de vuruyorum.
Vurabiliyor musun?
Bak çekil. Çekil bir.
Ama hayır, o benim e, arkadaşlar var ya, onlar kahramanlar var ya, onlar vuruyor.
Yo.
Evet, onlar yapıyor.
Bak onlar böyle vuruyor. Bak ben.
Arkadaşlar bu canavarları öldürüyorsunuz burada.
Aşağıda seni beklerim ben aşağıda.
Canavarları öldürdükçe puan kazanıyorsunuz.
Aşağı aşağıya gelebilmece oynar.
Tamam. Ve kahramanlarınızın da seviyesini yükseltip daha hızlı kırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ay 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 ay. Aşağıda gel.
Ben dur şunları şey yapıp hemen geliyorum.
Yani abi hadi gel diyorum. Abi hadi. Abi hadi gel ben şey yapalım.
Dur bakalım şunun şeyini alayım.
Abi kasacı, kasacı adamım. İyi misin? İyi satış geliyor mu? İyi satış biliyor musun? Ama bak hala benimki burada.
Ne? Nerede? Ha, hayır, o hepimizde galiba aynısı oluyor.
E sadece bende oluyor.
Dur bakalım şunun şeylerini alabilecek miyim?
Ne oluyor?
Hayır, alamıyorum. yüz dokuz mu?
Bak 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 bak.
Evet.
Hadi gelir misin lütfen?
Tamam. Neredesin?
Aşağıdayım. Ebelemece oynayacağız.
Hayır, bir saniye dur bakalım şeylere bakayım.
Lütfen, lütfen.
Mama. Oo, bu çok para istiyor.
Kaç lira? yüz yetmiş iki bin. Aa bak sana bir tane hareket yapacağım.
Nerede? Ha, şeyler yapabiliyor musun?
Ya bak, bak sen de yapabiliyorsun. Tıkla buna.
Hayır, o bende yok.
E var var. Tıkla bir.
Hayır. Oğlum o şey değil.
Bak bu.
Ha, şeyleri diyorsun. Hareketleri mi diyorsun?
Ha.
Tamam, anladım.
Hadi ebelemece oynayalım. Hadi ebesin.
Seninle, hadi senin adaya gidelim bakalım. Senin ada nasıl?
Benim adı hiçbir şey yok.
Bakalım bir de senin adaya gidelim. Arkadaşlar buradan da diğer arkadaşlarınızın adasına gidebiliyorsunuz. Vay Yağız, bir sürü kahraman var. Al sana al.
Arkadaşlar. Ah, şimdi gidecek bu.
Hadi bakalım hadi.
Gidecek mi? Ay vuramadım. Vuracak da vuramadım.
Senin şeyi artmamış mı? Level artmamış mı?
Aa altmış. altmış altmış.
Tamam, yeni level al. Vay. Mavi oldun Yağız.
Mavi dünya, mavi dünya, mavi dünya, mavi. Ay sana bir tane hareket yapayım mı?
Yap bakalım.
Bak. Ay bak. E dur ya yerimden dur. Bir tane hareket yapacağım.
Hadi bekliyorum. O ne?
Topu gösterdim.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha göstereceğim.
Bak.
Bak buradan ben böyle atlayınca sanırsam kendi adama gidiyorum.
Evet.
Evet bak kendi adama gittim şimdi. Al sana canavar.
Bak şimdi kafasını vuracağım. Gel buraya. Pa, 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 ta, pa. Allah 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 Allah. Çok para istiyorlar.
Evet buna çok para istiyor maalesef.
Bir dur ya.
Sonra ben şunu da patlatırsam level otuz sekizde otuz dokuz olacak benimki.
Ben dedi. Ne dört K yapıyorum.
Evet level otuz dokuzdayım.
dört K yapıyorum.
Burada atlayınca ne oluyor acaba, yine kendi şeyime mi doğuyorum? Ha ölüyorsun burada. Ha, ölüyorsun.
Ben dört K oluyorum. Abi.
Bakayım. Oo seninki iyi gidiyor ha. dört kalmıyorsun. Sen de milyon oluyorsun bak. M harfi var ya orada, milyon demek.
Ay, ay, miyo, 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 miyo.
Sen gidip şey kiralayamıyor musun şu anda? Kahraman alamıyor musun?
Alabiliyorum.
E, kahraman alsana. Bakalım bir de Yağız'ın yerine gidelim arkadaşlar. Ama şurada ilk önce şunlara bakalım.
Arkadaşlar şimdi abiş bana gel o ya. Huu. Au.
Evet birazdan geleceğim ben de.
Arkadaşlar yerimize kurt geldi. Au.
Bunlar bak savaşmayı öğrenmiş diyor.
Savaşmayı öğrenmişler.
Evet. Bakalım arkadaşlar bir de Yağız'ın yerine bakalım.
Nereye gittin?
Geliyorum.
Senin kaç elmasın var?
Bakalım.
Vur vur vur.
beş yüz az kalmış. Ama o elmaslarla bir şey yapamıyoruz ki.
Vur vur. Vursana.
Bakalım bir şeyler yapabiliyoruz mu? Buradan yeni şeyler diyor ama mesela şunu alabilir miyim? Alamam. Çünkü beş yüz olmamış. Ama buradan yeni bir şeyler verebilir de ben bunu istemiyorum. Güçlendiriciler var. Onlar da paralı hep.
Arkadaşlar şimdi abi ne güzel vursana şuna.
Kardan adam mı çıkıyor seninkinde?
dört K milyon oldum. Yuhuu!
Yeni kahraman alamıyor musun?
Alacağım alacağım alacağım. Hep alacağım.
Bakalım neredesin? Hayır, Yağız gitmiş hemen.
Kahraman alayım. Oo, bu çok pahalı. Sen bunu aldın mı?
Hangisi? yirmi dört. Evet, onu aldım ben.
Nasıl aldın?
Ben onu almıştım. Ben, benim bir sürü var. Kahraman. Ben çoğalttım. Gel bak. Hadi benim yerime gidelim. Gel. Gel.
Oba kaç tane var?
Evet. Ve bende ateş şeyi çıktı bak. Bak Yağız.
Ay, o ne? O nereden çıktı?
Ben de bana bunu verdi.
Bana da versene.
İşte şey yapınca sen de o diğer kahramanları aldığın zaman bunu yapacak.
Al şunu alsana.
Onu işte bu şekilde veriyor.
Abi.
Oğlum bak. Bu bak bu var. Bak. Sim otomatik. İkisi beraber çalışıyor bak.
Bunu, bunu aç bakayım.
Onu açamıyorum. O kilitli.
Ne?
Kilitli işte o.
Süre mi?
Evet.
Süre var. Kullanınca hepsi süreli oluyor.
Evet. Maalesef ki öyle.
Ben kendi yerime gideyim. Gel buraya. Cürmü. Cürmü. Ben diğer adamı almaya çalışacağım.
Hangisini? Ha, diğer kahraman mı?
Evet. İnşallah lav gelir.
Bu kırkıncı levelde bunu bir, bir tane yapar, yaparsan eğer diyor yirmi saniye içerisinde
Hı hı.
o zaman şey yapacakmış.
Ne?
Hemen level atlay atlayabiliyorsun. Ama mümkün değil tabii ki.
Yapamamışım daha ben.
Oo Yağız şuna bak, bu çok büyük ve çok paralı ama çok şey zor.
Dur ver bakayım.
Diğer elinle yapabilirsin.
Kapalı mı bu?
Evet o kilitli oğlum.
Hayır dur. Tamam.
Ha, o kilitli olan. Bak ver. Ver, ver bana göstereyim sana.
He.
Bak o kilitli. Bu kilit- kilitli.
Bu kilitli değil, süreli. Şu an süre var. Sen bu kılıcı zaten elinde kullanıyorsun.
Evet. Ya ben bence şunların seviyesini yükselteyim. Belki bunlar aynı anda savaşırsa onun şeyini alabiliriz.
Tamam. Sırada şu var. Şunu yükselteyim biraz.
Ay, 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 başım ağrıdı. Arkadaşlar, ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Değil mi abi?
Evet.
Roma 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 koş koş koş. Nerede nerede nerede? Al diyelim, almıyor. Almıyor. Ha. Aa, almıyor. Ay, ay. Ay, ayağım yok.
Neden yok? Ne olmuş? Evet arkadaşlar, seviyeyi bayağı bir yükselttim ben şu anda.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim ben. Şöyle.
Şunları daha çok yükseltmem lazımmış.
Abi ne yaptın sen? Yükselttin mi?
Yükseltiyorum.
Bakayım. Adamların kaç tane? Saysa kaç tane adamlar?
Şu an sayamıyorum da. Şunların seviyesini bayağı yükseltmem gerekiyor ama.
Kaç, ne kadar yükseltsen?
Çok yükseltmem gerekiyor galiba.
Evet arkadaşlar, şimdi bana bayağı para gelmiş, bir baksana.
Oo, yedi olmuş. O zaman sen yeni kahraman alabilirsin bence.
Alayım. Aldım.
Aldın mı yeni kahraman?
Alamadım. Alamıyorum.
Neden?
Çok para istiyor bak.
Ha, yirmi dört istiyor.
yirmi dört K.
Evet, bakayım ben bir.
Demiş.
Benimki çok çok daha fazla istiyor.
Ha! Benim benim telefonumda aynısı var, senin telefonunda aynısı var.
Evet, sana, sana öyle dedim. Evet, oradaki kişiler e, biziz aslında.
Diğer adamlarda da onlar kendileri var.
Evet.
Sen burada ne güzel? Bak ben varım burada. Hoppa.
Ben bir adama gidip bakacağım.
Öyle gideyim.
Daha benim bu kahramanları çok yükseltmem gerekiyor ya.
Evet.
Bu,
Yani çok yükseltmek için, çok şey yapmak için her gün oynamamız lazım oyunu.
evet. Ve bu kral da galiba en çok bu kral kazandırıyor. Şuna biraz daha yükseltelim.
Bakayım. Evet, en çok kral kazandırıyor. Benim senden daha çok para var.
Öyle mi?
Bak.
Evet. Bakalım. Şimdi diğerini çağıracağım bakalım. Şimdi bunu devirebilecek miyiz?
Ne devirmezmiş.
İşte bunu mesela sana yirmi saniye veriyor. yirmi saniye içerisinde bitirmen gerekiyor diyor. Deniyoruz ama bitmiyor. Bakalım bitecek mi bu kez? Hayır ya, çok zor. Hayır hayır, bunlar çok zor. Bakalım. Hayır. Yine bitmedi. Ancak bunlara çok para kazanıp mesela bunları devirip bu canavarları devirip ondan sonra şey yapmamız gerekiyor.
Ne?
Çok paramız olup mesela yine e, kahramanları yükseltmek gerekiyor. Bakalım şu, şu kahramanı biraz yükseltelim. Bundan sonra sırayla gidip diğerlerini yükselteceğim.
Sen ne kadar yükselttin?
Ben hepsini çok yükselttim aslında. Ama diyor ki daha çok yapman lazım diyor.
Şimdi ee, diğer adamımı almaya deneyeceğim.
Ay bunlar çok az yap. Sen hangisini alacaksın şimdi birazdan? Ama hayır, daha on iki olmuş. Onun yirmi dört olması gerekiyor.
Olur. Az kalmış zaten.
Evet.
Arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben başlayayım. Al şu top. Ben paraları topluyorum. Ben de vurayım artık.
Ben
Benimkiler tekte vuruyor. Tekte, tekte gidiyorlar.
öyle mi?
Tekte ölüyorlar benim.
Ya benimkiler daha maalesef bunları tam deviremediği için, tam böyle öldüremedikleri için kalıyor.
Benimkiler niyeyse tekte öldürüyor. Bir kere vuruyorlar ölüyor.
Benim daha bu kahramanları çok yükseltmem gerek. Bak ben şimdi şu kahramanları da yükselteceğim birazdan. Bakalım ne olacak. Bakalım.
Ben de almak istiyorum.
Birazdan sen de alabilirsin bence.
Şunları.
Kılıçları mı? Evet, sen de alabilirsin birazdan. İşte şu levele geçince alabileceksin.
Nasıl alacağım? Level geçtim zaten.
Ne diyorsun anlamıyoruz Yağız.
Geçtim. Ay. Ay. Aa, bu, bu ne? Aa, bak ne gelmiş.
O ne?
<laughs> Dev buz canavarı.
Evet. Bendekilerin de canavarların gözleri şey karalanmış bak.
<laughs>
Çok tuhaf şeyler var.
Ağzı da karalanmış. Bir saniye sonra hemen bitirmeni istiyoruz. Tut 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 vur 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 vur.
Hemen şunları da yükselteyim bakalım.
Bir saniyede, ay bunu bir saniyede öldürmemizi istedi.
Oo, o zaman nasıl olacak ki? Mümkün değil. Çok.
Öldürdük. Yine o geldi. Ne olur. Hadi siz çalışın. Ay, aa, düşüyordum. Ay düşüyordum, buraya tutundum.
Tamam. Level'i yükseltebiliyor musun?
Yükseltiyorum.
Yükselt.
Yükselttim.
Ben bakalım şu canavar tekrar çağırdım. Bakalım öldürebilecek miyiz?
Kendiniz mi çağırıyorsunuz?
Evet.
Ben de çağıracağım.
Hayır. Çok kuvvetli arkadaşlar bu.
Çaldım geldi, çaldım geldi, çaldır, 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 çaldır. Aa, düşüyordum. Aa, düşüyordum.
Nereye düşüyorsun?
Bak şuraya dışarıya. Düşüyordum, yine tutundum.
Oraya düşersen kendi şeyine geliyorsun tekrardan.
Ama yine de tutundum. Ay! Ben de geldim, merhaba.
Merhaba.
Hoş. Git, orası benim arkam.
Çok istiyor ya.
Ne oynayacağız? Abi şunu oynayacağız.
Hadi saklambaç oynayalım.
Ama hayır, benim Ece.
Sen bebelemece o işte. Ne, neredesin bakalım.
Hadi ebele beni.
Geldim.
Ebeleyemez. Ebeleyemez.
Yakaladım yakaladım yakaladım, az kaldı. Hayır, kaçamazsın benden.
<laughs>
Arkandayım Yağız. Hoppa, yakaladım.
Hoppa. Yakalayamadı. Gelemedim. O da gelememiş bile. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Ay! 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 Kaç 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 kaç.
Yakaladım. Yakaladım. Hadi sıra sende.
Nasıl bile? Ebe!
Hayır.
Ebe!
Yakalayamadın ki.
O ebeledim ya, içine girdim.
Hayır oğlum.
İçine girdim bir de.
Hayır. Hadi bakalım yakala.
Ebe.
Tamam hadi.
<laughs> Ebeleyemez. Ebeleyemiş. Ebeleyemiş. Kaç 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 kaç.
Yakaladım. Ebe.
Yo, ebeleyemedim.
Yakaladım oğlum. Taşın üstünden geldim, üstüne zıpladım hemen.
Tamam. Dur, ben seni ebelerim.
Hadi bakalım.
Neredesin be?
Çok gizli bir yerdeyim.
Saklambaç oynamıyoruz ki.
Saklambaç saklanmıyorum zaten. Saklandım, nereden çıkarttım? Bak buradayım.
Sobe.
Hayır.
Evet. Roma, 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 Roma. Sobe.
Hayır. Kaçtım.
Ay içinden geçtim olmaz.
Hayır, ben bile bile döndüm orada.
Ama içinden geçtim.
Tamam. Hadi gel.
O ben sobeledim.
Tamam hadi geliyorum.
Ama sobeliyorum, sen saymıyorsun ki.
Tamam tamam geliyorum hadi ben geliyorum. Bak sobe.
Yo, orada saklan.
Bak hayır. Hayır yakaladım oğlum.
Sobe.
Hayır hayır tamam. Ne sobesi?
Sobe. Sobe. Ama kılıcım değilse bile sobe.
Tamam değmedi hiçbir şeyin oğlum. Hadi gö- bak yukarıdan bakıyorum bak.
Değdi.
Yukarıdan bakıyorum ben.
Be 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 ebe.
Ne ebesi?
Bak sana vuracağım. Vuracağım. Bu sobe. Sobe. Ebeledim.
Hayır oğlum nerede?
Ebeledim. Sobe. Ebeledim.
Hayır oğlum.
Abi şey ebeledim.
Hayır oğlum bak ben buradan görüyorum.
Ebeledim ama sen saymıyorsun.
Evet ben bir adaya gidiyorum bakalım adada ne olmuş.
Tabii ben saymadığım için.
Hayır oğlum.
Evet saymadığım için.
Aha Yağız ben galiba diğer kahramanı alabileceğim.
Al.
Haydi bakalım. Eğer ben bu kahramanı alırsam biz artık diğer şeyde çok kolay şey yapabiliriz. Yağız aldım.
Nasıl? Alamamış ki.
sekiz bin diyor diğeri. Bakalım dur bakalım bir adama gideyim.
Aşağı ebelemece. Ebeledim.
Dur bakalım şimdi şunu alabilecek miyiz? Neredeydi o aldım en son şey?
Ebelemece. Birisi benimle ebelemece oynasın abi.
otuz ikide. Bu diyor yirmide.
Birisi benimle ebelemece oynasın abi. Ha sen güneşin üstüne çıkabilir misin?
Aha yaz bak buradaymış. Magma mage bu. Oo bu çok para istiyor.
Mage, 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 maga.
Evet.
Maga, maga, mage, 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 mage.
Bakalım şey yapabilecek miyiz?
Ay, ay, ay.
Hadi arkadaşlar on dokuz, on sekiz, on yedi.
Şuraya biraz taş. on yedi, on sekiz.
Bak yaz yaz bak. Eğer bunu şey yapabilirsek level atlayabileceğiz.
Ay saklambaç oynamamız lazım bizim.
Dur tam şu levele bakalım atlayabilecek miyiz? Mümkün değil ya yine sanırsam.
Çok güzel bir saklambaç buldum.
Hayır bu magma da işe yaramadı ya.
Ay nasıl bir saklambaç buldum biliyor musun?
Hı,
Her şeye dönüşme saklambaçı.
öyle mi?
Yani şimdi ağaca saklandık, ağaca dönüşebiliyoruz.
Ha, dur bakalım geliyorum.
Öyle bir saklambaç oynayacağız.
Evet arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar.
Bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.